Tamam, sen devam et. Kuşa benziyor, böyle kuş şekilleri verebilirsin. Geçebilirsin, ondan sonra şöyle sonra çeviririz. Altına çevirirsen bulaşmamış olur. Bu taş ya, bunu da istersen mavi yap, sonra diğer rengi şurayı da yaparsan tam oraya doldur. Sonra ikinci taşa geç. O kurusun, diğer katmana geçelim.
Zaten.
Modülümüzün ismi resim sanat eğitimi olarak geçiyor. Biz burada amacımız öncelikle çocuklarımızın yeteneğini geliştirmek, yeteneklerini ileri seviyeye taşımak ve aynı zamanda öğrencilerimiz hem hafızlıklarını yapıyorlar hem de stres atıyorlar. Onlar için de güzel etkinlikler yapıyoruz. Kara kalem yapıyoruz, tuval çalışmalarımız oldu. Şu anda da taş boyama yapıyoruz. Farklı etkinliklerde bulunmaya, faydalı olmaya çalışıyoruz.
Ne kadar oldu bu eğitim başlayalı?
2 yıldır buradayız hocam. Buradaki hedefimiz çocukların hem kendilerini geliştirmek, dersi eğlenceli hale getirmek ve streslerini atmak. Bu sanat yoluyla oluyor. Gerek resim, gerekse müzikse bunu birleştirerek daha eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz. Müzik ruhun gıdası derler ya, İlla ki insanın psikolojik etkisi de oluyor ve rahatlık sağlamaya çalışıyor. Biz gitarla ilahi de besteledik, gitarla ilahi de çalıyoruz. Bu da farklı bir öğrencilerimize Motivasyon kaynağı oluyor diyebiliriz müziğimizle. Öncelikle tabii ki yetenekli öğrencilerimizin vardı. Belli bir potansiyelleri zaten var ve bu kursa geldikleri zaman o potansiyelleri daha yüksek seviyeye taşıdılar ve gerçekten çok güzel çalışmalar ortaya çıkardılar. O şekilde.